Kanalıma hoş geldiniz. Evet, yeni bir videoyla, yeni bir tarifle devam ediyoruz. Balık biber turşusu yapacağız bu videomuzda. Yağlı balık biber turşusu. Evet, videoyu şöyle hemen yakınlaştıralım. Turşuyu yapan kız kardeşim. Tarifini de sizler için videosunu çekip hazırladı. Seslendirmesi, yüklemesi benden, izlemesi sizden. Yapmak isteyenler, merak edenler bu turşuyu en kolay tarifiyle, tam ölçüyle vermeye çalışacağım. 1 kilo balık biber. İstediğiniz her yerde közleyebilirsiniz. Dilerseniz tavada, közmatikte, tost makinesinde, fırında, mangalda, nerede közlemek istiyorsanız. Evet, bir taraftan közlenirken bir taraftan böyle sapları kolay bir şekilde ayıtlanıyor. Acı olduğundan ellerinize siz de eldiven giyin. Evet, 1 kilo balık biberden böyle arada da şöyle çevirdik. Bakalım kaç kavanoz olacak. Evet, közlenmeye başladı. Kolay mı kolay. Közleneni hemen böyle yarım kiloluk kavanozlara, ister 1 kiloluğa hiç fark etmez. Ölçüsü aynı. Suyunu tencerede hazırlayacağız. O yüzden kavanozun büyüklüğü önemli değil. İster büyük kavanoz, ister küçük kavanoz, ister böyle yarım kiloluk. Bir taraftan devam edelim közlemeye, bir taraftan kavanozlar dolarken hemen geçelim diğer aşamalarına. Evet, böyle közlendikçe kavanozluyoruz. Evet, bu acıyı kimler seviyor? Yağlı turşuları kimler seviyor? Kimler yapmak istiyor? Yorumlarda sorunuz olursa belirtebilirsiniz.
Oradan ölçü vermeye çalışırım. Evet, böyle bir taraftan da çevirerek közlemeye devam ediyoruz. Kavanozlar doluyor bakın. Bakalım kaç kavanozumuz olacak. Şimdi hemen biz tenceremizi de hazırlayalım. Tenceremizi de şöyle kavanozlar dolarken de sirkemizi, yağımızı, tuzumuzu, limon tuzumuzu, şekerimizi, her şeyimizi hazırlayalım. Evet, tenceremizin içine 200 miligramlık bardak ölçüsüyle 1,5 bardak şöyle sıvı yağ. Aynı bardakla 1,5 bardak sirke. Aynı bardakla şöyle 1,5 bardak su. Varsa sıcak su, yoksa soğuk. Altı yanacak zaten, bir taraftan kaynar hemen. 3 yemek kaşığı kaya tuzu. Yarım yemek kaşığı şeker. Yarım yemek kaşığından biraz az limon tuzu. Ve sarımsak. Sarımsağı istediğiniz kadar damak zevkinize göre katabilirsiniz. Evet, şimdi doldurduğumuz kavanozları bir taraftan kaynayan suyumuzla buluşturuyoruz. Biraz sarımsağından, biraz suyundan dolana kadar yarım bırakmıyoruz. İki geri bir ileri tekniğiyle de kapattık. Evet, işte böyle doldurduğumuz için kavanoz ölçüsü, büyüklüğü hiç önemli değil. İster 1 kiloluk, ister minik 250 miligramlık kavanozlara koyabilirsiniz. Ve turşumuz hazır. Yapımı oldukça kolay, yemesi oldukça lezzetli turşumuzun tarifi bu kadardı. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Başka videolarda, başka tariflerde görüşmek üzere.